Gel. Gel yavrum. Gel oğlum. Korktun mu yavrum? Sen ne güzel şeysin ya.
Akşam karanlığı bastıktan sonra köye dön dönmek üzereyken yolun üzerinde bir canlı gördüm. Önce tavşan yavrusu zannettim. Yoldan çekilmesini bekledim. Çekilmeyince indim yoldan çıkarmak için. Baktım tavşan değil, kanguruya benziyor. Fareye de benziyordu. Fare mi, kanguru mu, tavşan yavrusu mu? Değişik bir canlı görmüştüm. Çok merak ettim. Önce fotoğrafını çektim, sonra videosunu. Daha sonra yoldan çekilip ayrıldı. Ben de eve geldim. Kısa bir araştırma yaptıktan sonra bunun kanguru faresi ya da Arap tavşanı olduğunu anladım.
Gel bana bak bana. Bana bakıyor oğlum. Ah aferin bana bak. Bana bak.